Hepinizin yakinen tanıdığı, sevdiği, benim de çok sevdiğim, kendime örnek aldığım çok kıymetli abim Serdar Kılıç bizlerle olacak. Asıl belki Türkiye'de israfı konuşulabilecek üç doğru adam varsa onlardan biri de Serdar Kılıç. Çünkü o mütemadiyen doğada, tabiatın içinde ve biliyorsunuz Cenab-ı Allah tabiatta israf yoktur. Mükemmel şekilde yaratmıştır. Her şey en muhteşem bir döngüyle döner. İşte israfı birazcık da Serdar Kılıç'la konuşup anlamaya çalışacağız. Bütün bunlar ne zaman yapacağız? Biraz.
Olsun.
Eyvallah.
Sağ olun.
Musiki kulaklarımızda, bayrağımız semalarımızda, ezanlar semalarımızda, şu kutlu mekanda yineden, yeniden bizleri kavuşturan Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Arif Nihat Asya'nın çok güzel bir sözü vardır. Eminim Serdar Kılıç abinin hoşuna gidecektir. Nasıl şükretmeli Mevla'ya, nasıl şükretmeli üzerine bir kuştan gözlemlediğini yazmış. Diyor ki, su içen bir kuşu her yudumda gagasını göklere kaldırıp Rabbine hamd ederken gördüm diyor. Su içen bir kuşu her yudumda gagasını göklere kaldırıp Rabbine hamd ederken gördüm. Ne kadar hamd etsek az. Birbirinden değerli iki konuğumuz var. Merhabalar efendim. Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Ramazan Muslu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Evet.
Afiyettesiniz inşallah.
Çok şükür, hamdolsun. Sağ olun.
Allah iyilik sağlık versin. Ramazan'la aranız nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Maşallah.
Bir sıkıntı yok.
Elhamdülillah.
Evet.
Ve hepinizin çok yakinen tanıdığı, sevdiği Serdar Kılıç abimiz. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim Allah'a şükür.
Bizler böyle içlik falan giydik ama sizler tişörtle e, farkınızı ortaya koydunuz yine Serdar abi.
Onun için öyle giyinerek gelmedim aslında ama üzerime giydiğim yine doğayı anlatıyorum.
Elbette ki bunun için yapmadınız ama.
Doğa malzemesi, doğadan, doğada gezen koyunun yününden yapılmış.
Evet. Evet.
Kalın olmasına gerek yok şu ara.
Bu işimizi görüyor diyorsunuz ya.
İşimi görüyor.
Kabul ettiğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ederim setimize.
Memnuniyetle.
Allah razı olsun.
Sizden.
Ramazan şerifiniz mübarek olsun. Şimdi aslında az önce program başında da ifade ettiğim üzere belki israf konusunu konuşabileceğimiz en iyi iki kişiyle beraberiz bugün.
Teşekkürler.
Ve israf denince insanlar genelde hani ekmeğin, yemeğin israfını anlarlar ama aslında zamanın, sevginin, emeğin, nefesin de israfı vardır.
Her şeyin.
Dilimiz döndüğünce inşallah bunları konuşmaya çalışacağız süre içerisinde. Diyanet İşleri Başkanı...
Ne yazık ki e, Ramazan sofralarında dahi bazen israfa kaçma durumları olabiliyor. İnşallah mümkün mertebe e, birey olarak, toplum olarak bunlara dikkat edersek israfı en aza indirmiş oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Bunu belki içimizde en birebir yaşayan, tecrübe eden kıymetli Serdar Kılıç Beyefendi.
Evet. Evet.
Ee, mütemadiyen dağlardasınız, ormanlık alandasınız. Orada kainatta israf olmadığını biz biliyoruz ama bunu ilmen biliyoruz. Siz yakinen biliyorsunuz. Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii. Önce ben de bütün e, bizi izleyen Müslümanların ya da izlemeyenlerin de Ramazan'ın şeriflerini ben de kutluyorum, tebrik ediyorum.
Ee, hocam sizin verdiğiniz istatistik değerler çok korkunç.
Evet.
Ee, ben onun karşılığını farklı bir şekilde görüyorum tabii.
Evet.
Ee, inanılmaz bir şey. Ee, ancak e, hepsini kendi alanım olduğu için söyleyeceğim. Ee, tamamıyla insanın tabiatla ilişkisinin kopmasına bağlıyorum. Çünkü tabiatta hiçbir canlı hiçbir besini israf etmeden tüketir. Bütün bilimsel açıklamalar, bilim insanları bunu çok güzel her yerde anlatıyor. E doğada, tabiatta yaşayan insan da aynı şekilde hem bedenini, hem aklını, hem ruhunu çalıştırırken hem de yiyecek, besin ve iaşe ibati ihtiyacını karşılıyordu. E bu kadar zor koşullarda çalışan bir insan, bakın zora alışmış, rahatı bilmeyen insan bu kadar zor koşullarda elde ettiği besini israf ederek harcamaz.
Evet.
Aşure yemekleri vardır bilirsiniz.
Bilirim.
E, o bile biriktirilmiş, hani kıt kıymet, zor anlarda bir şekilde yiyeceğimiz besin diye saklanmıştır ama yeni mahsuller çıkacağı anlaşıldığı anda yemeğe dönüşür, yenir.
Evet.
Kuş için ayrılmış bir şey vardır evin bir köşesinde, ambarında. E, misafir için, yoldan geçen için ayrılmış bir şeyi vardır ama hiçbir şey israf edilmez. E, ben kırsal yaşantıyı da gezerek, e, görerek, e, tanıklık yapmış bir insan olarak e, yaşım da elliye geldi neredeyse. Köy yaşantısını da iyi bilirim. E, dünyanın farklı yerlerinde yaşayan, dağda, ormanda, nehirde, ne bileyim göl kenarında yaşayan insanların da içine girdim çıktım. Sadece bizim için geçerli değil. Bakın bizim köylümüz, bizim kırsalda yaşayan insanımız, doğada yaşayan her canlı için aynı şey geçerli. İsraf söz konusu bile değil. Ben bile bir şey ürettiğim vakit kıymetleniyor ürettiğim şey ve onu harcarken dikkatli harcamak istiyorum. Birine verdiğim zaman bile düzgün yesin diye hazırlıyorum onu.
Değil mi?
Ona en iyi şekliyle sunuyorum ki hem sevsin hem de kıymetini bilsin diye. Bana bunu törelerim ve doğa, tabiat öğretiyor. Başka bir şey değil ki. Yani insan kendi üretmeden aldığı, kolay elde ettiği bir şeyi çok kolay harcıyor.
Yani şu mu? Ben sizin bir videonuzda izlemiştim. Dün gece izledim hatta. Diyorsunuz ki emek verin. O kabı siz yapın. Yemeği siz toplayın. Yemeğinizi oturun yapın. Onu onun içine koyun. Kendi demlediğiniz, topladığınız bitkilerle çay yapın. Onu da yanına koyun. Ve emek verdiğinizde her şeyin ne kadar birden lezzetli hale geldiğini göreceksiniz diyordunuz.
Çok doğru.
Emeksiz, emeksiz olduğu için mi atıp atıyoruz? Çok kolay vazgeçilebilir oluyor bizim için.
Ya şimdi de emek veriliyor ama hep emek verdiğimiz konu alan farklı.
Ha. Ha.
Gelişi çok kolay bize onun. Gelişi zor olmalı. Ee, çocukluk yıllarımda hatırlıyorum. Zor elde ettiğim şeylere çok kıymet verirdim ve bakardım. Hala öyle. Ee, değeri benim için fazladır. Üzerimde gezdirdiğim bir malzeme bana hizmet etmiş gibi düşünüyorum. Onu atarken bile, bir yere koyarken bile, e, hatta annem çok zaman kızmıştır. Oğlum bu artık eskidi, niye bunu artık atmıyorsun demiştir bana. Kopamıyorum bir türlü ondan. Öyle bir bağ oluşuyor insanda.
Onun bana emeği geçti diye düşünüyorsunuz.
Tabii ki. Onun bana hizmet ettiğini düşünüyorum orada. Cansız da olsa. Sonuçta canlı yaşayan bir tabiattan aldık onu. E şimdi e, hocam çok güzel anlattı. Atılan malzemelerle bunları bunları yapardık.
diye sıraladı. Şimdi o artık dediğimiz malzemeler sadece atık gibi gözükse de onu üretirken bizim emeğimiz yok mu içinde?
Evet.
Onu harcarken, oluştururken su harcamadık mı? Havayı kullanmadık mı? Güneşi kullanmadık mı? Her şeyi harcadık. Ee, karşılığında bıraktığımız yer onun ait olduğu yer değil.
Evet. Harcadık ve tükettik değil mi?
Yani gittikçe de tükeniyor. İnsanların bir şekilde sadece bizim değil, e, kırsal yaşantıyla bağ kurarak yeni bir yaşam modeli kurması lazım bu gezegende. Yaşayacağımız başka gezegen var mı?
Yok.
Bulabildik mi? Bildi, bilen varsa söylesin. Ben, ben düşünmüyorum. Uzaylı var diyoruz, kanıtlı değil. Belgesi yok. Uzaylı.
Evet.
Yani şu an bildiğimiz bir tane gezegen var. Ona sahip çıkmamız gerekiyor.
Ve onu harcıyoruz, tüketiyoruz şu anda. Ne yapacağımızı konuşmamız gerekiyor. Acilen burayla alakalı.
Evet. Tabii nasıl döneceğimizi konuşmamız lazım.
Evet. Eyvallah. Şimdi siz tabiatta bunu gözlemliyorsunuz tabii ki. Hiçbir şeyin israf olunmadığı. Şimdi ilim evet çok güzel bir şey, okuyalım bilelim ama bizatihi bunu yaşamak, görmek, tecrübe etmek çok önemli. Siz kendiniz çoğunlukla doğayla haşır neşirsiniz ve dağ evinde, ormanda kalıyorsunuz. Hiçbir şey israf etmediğinizi söyleyebilir misiniz Serdar Bey?
Farkında olmadan ettiğim şeyler olmuştur tabii ki ama bilinçli bir insan olarak etmediğimi düşünüyorum.
Ama bilerek, isteyerek.
Ee, şimdi bilimsel olarak şöyle anlatılır. Bir insanın bu yer kürede ya da burada yaşayabilmesi için kırk bin canlı türünün mikroorganizmalar da dahil etrafında olması gerekir. İsraf ettiğimiz yiyecek içecek de değil sadece, tükettiğimiz diğer mallar da dahil. Eğer diğer canlılara zarar veriyorsa e, o da bir israf sayılır.
Evet.
E, attığımız her şeyin, bıraktığımız her şeyin e, onlar üzerinde etkisi olduğunu da düşünmemiz gerekir. Farkında olmamız gerekir. Şimdiki çocukların e, bunun farkında olmadıklarını düşünüyorum. Olamazlar ki.
Evet.
Bir bağları kalmadı. Ne bir kuşla, ne bir ağaçla, ne bir bitkiyle, ne bir çimle bağı kalmadı. Çocuğa çime basmayın diye tabela koyuyoruz. Basmasınlar çünkü üzerinde kimyasal malzeme de dolu onun korunması için onun. E, bastığı zaman da etkilenecek ondan.
Böyle yeşil ve parlak kalması için.
Onu öyle düşündüğümüz zaman diyeceğiz ki e, beni etkiliyorsa diğer canlıları da etkiliyor. Üstüne sinek, böcek, arı konmuyor mu? Benim dedem aşı yapmak için günlerce dağa giderdi. Dedem şu an hayatta değil. Ama onun bıraktıkları yaşamaya devam ediyor. Bakın onun aşı yaparak büyüttüğü, çoğalttığı çördükler, yabani armutlar yani yabani armut, daha büyük armut versin de kurt kuşa yem olsun diye yaptıkları. Kim bilir oradan hangi hayvanın kursağında taşındı da bir yere gitti, götürüldü, bırakıldı. O canlı oraya onu taşıyarak başkasına hayat verdi.
Sadaka-i cariye dediğimiz de bu işte.
Evet.
Yani ağaçta, kitapta, hayırlı evlatta bunlar hep sadaka-i cariye.
Tabii. Tabii.
Ne büyük bir sevap.
Tabii.
Ee, işte Devletin de yaptığı şu anda e, güzel uygulamalar var.
O sıfır atık projesi var mesela Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde devam eden.
Bunlar güzel şeyler.
Evet.
Bu atıkların değerlendirilmesi muazzam bir şey.
Evet.
Çünkü bilinçsizce tükettiğimiz şeyleri şu an kontrol altında tutabilmeye çalış, tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Fakat bunun daha kontrol altına alınabilmesi için, sizin daha yükü böyle hafifletebilmeniz için çocuklara bunun içine vererek yapmalarını sağlamanız gerekir.
Evet. Evet.
Çocuk anne babadan öğrenecek, okulunda öğrenecek ki onun zararlı olmadığını, bıraktığı zaman onun geri dönüşümünün ne kadar kötü olduğunu farkına varsın. E çocuklar şimdi soruyoruz, bundan kırk milyon yıl önce yaşamış dinozorların isimlerini tek tek sayıyorlar. Hmm. Ama bana hala şu an hayatta olan baştan karayı, çit kuşunu, sakayı söyleyemiyorlar. Ben sapan yapacağım dediğim zaman benim oğlan ilk başta tepki gösterdi. Kuş öldürürsün yapma baba dedi bana. Ben de hayır oğlum, bu kuş öldürmek için değil aynı zamanda. Bakın ben çocukluğumda sapan yaparak büyüdüm. Hiçbir kuş öldürmedim.
Evet.
Öldürdüğümü hatırlamıyorum. Ama bir sürü onu yaparken ağaç türü öğrendim.
Ya.
Fizik kurallarını öğrendim, prensiplerini öğrendim. Yoruldum dereden su içmeyi, ona kıymet vermeyi öğrendim. Kuşların isimlerini öğrendim. Yenemeyecek kuşun ne kadar çok olduğunu gördüm ve isimleriyle biliyorum. Yani tabiatla aramda güzel bir ilişki oldu sapan sayesinde. Ama şimdiki akılla büyüyen bir, büyütülen bir çocuk e, kuşu sapanı gördüğü zaman öldüreceğini düşünüyor. Yani yiyecekle arasındaki bağ bile kopmaya başladı çocuğun besinle, besin kaynağıyla.
Yani çağrışımı bile vahşet yani çocukta. Direkt o çağrışımı kötü bir çağrışım yani.
Ama sadece benim çocuk için değil, bakın bütün dünya aynı şekilde.
Bu genelde böyle tabii ki.
Evet. Bu e, farkında olmadan israf ediyoruz.
Evet.
Çünkü insanoğlu aptal değil ki, akıllı. Fakat bilinçli değil. O bilinci vermemiz gerekiyor çocuklara. Bunu verdiğimiz zaman her şey kurtulacak.
Siz gerçekten onlarca, yüzlerce bölüm program yaptınız değil mi? Kaç bölüm oldu?
yüz kırk iki doğadaki insan oldu ama iki yüze yaklaştı yaptığım bölümler.
yüz kırk iki bölüm. Yani bu anlamda insanları bilinçlendirme noktasında bir mesafe kat ettiğinizi hissettiniz mi kendiniz?
Maşallah. Tabii ki takipçilerim benim bir milyon üzerinde tabiatta zaman geçiren genç takipçi kitlem var.
Siz hissettiniz değil mi?
yirmi beş otuz üç yaş arası. bir milyon diyorum, bakın bu inanılmaz bir rakam. Finlandiya'nın nüfusu beş milyon.
Evet.
Beşte biri kadar. Bu eminim şu an belki de annesi babası duyuyordur.
Şu an dağda geziyorlar.
Kardeşleri, abileri gidenlerin farkındalardır. Çoğu boş zamanı değil, bakın buna boş zaman da demek yanlış. Zamanının güzel bölümlerini doğada geçiriyor. Bununla ilgili kısa bir anımı paylaşayım sizinle.
Lütfen.
Ee, yine ben de üniversite yıllarında sırt çantamı sırtıma taktım, dağları geziyorum. Kaçkar Dağları'nı çok severim. Ee, gençlik yıllarımda çokça zaman geçirdim orada. Bir gün üç bin iki yüzlük bir geçitten zar zor, güneşli yerden sisli bulutlu bir yere açtım. Duyduğum ses çan sesiydi böyle. Koyunların boynundaki, ineklerin boynundaki zil sesiydi. O sese doğru gidiyorum ama hiçbir şey göremiyorum. Görüş mesafesi çok düşük. Yaşlı bir teyzeye denk geldim önce. Elinde bir işi var, çorap örüyor. Kendi kök boyalarla boyamış belli.
Evet.
Yününü kırpmış koyunların, ip yapmış eğererek onu.
Onu örüyordu. Sırtında bir küfe vardı. İçine de ot toplamıştı. Aşağıdaki buzağlara götürmek için, moziklere götürmek için. Önünde de sekiz on tane inek vardı. Benim o zar zor açtığım geçitte o teyze üç işi aynı anda yapıyordu. Oğlum nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun dedi bana.
Şöyle yapalım mı Serdar Bey? Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diye size sordu. Ankara ezanı yakışıyor, yaklaşıyor.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim'e geçmem lazım. Bunu buradan devam edelim ne olur.
Tamam.
İzleyiciler şu an bana fena kız, razı olsun.
Memnuniyetle.
Şimdi en son Kaçkar Dağları'nda geziyordu e, efendim biliyorsunuz Serdar abi. Öğrencilik yıllarıydı. üç bin metrede bir ses duydu. Bir böyle çingil sesi gibi bir ses duydu. Baktı bir teyze, normalde biz sıradan ölümlerin birimizin aynı anda yapamayacağı üç işi aynı anda götürüyordu. O da gitti yanına, tam orada sözünü bölmüştüm. Tekrar özür diliyorum.
Evet. Dedi ki oğlum nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Buyursunlar. Heh. Heh.
Teyze dedim, rotamı söyledim, yol, yolumu, güzergahımı. Menzilimi de söyledim. Dedi oğul yükün de ağırmış dedi bana, tamam mı? E, ağır teyze dedim. Sizinki de ağır dedim. E benimki de ağır. Seninkinde ne var dedi.
Heh.
Şimdi benimkinde dedim uyku tulumu var, çadırı var, yiyecekler falan.
<laughs>
Senin işin ne oğlum dedi. Görevin ne dedi.
Hmm.
Teyze dedim benim görevim yok, ben öğrenciyim. İyi anladık oğlum, öğrencisin de dedi. Hani bir amelin yok mu dedi. Bir işin yok mu? E yok teyze, e baba parası mı yiyorsun dedi bana. Düşündüm hakikaten öyle o zaman. O zaman neden tabiata, doğaya gittiğimi soru sorgulamaya başladım. O soruyla teyzenin sırtındaki yükü düşündüm. Niçin topladığını düşündüm. Elindeki işi nasıl yaptığını, niye yaptığını bildiğimi hissederek düşündüm. E, hayvanları nasıl güttüğünü düşündüm orada, otardığını. Hakikaten ben boşa geziyormuşum orada.
Ya.
Yani bir işim yok. De, tabiata gezmeye gidilmez. Onlar tabiata gezmeye gitmiyorlardı. Tabiatta işleri var. Bir işle iştigaller, tabiat onları çalıştırıyor. Çalışmaların sonucunda da besleniyorlar, besliyorlar. İsrafın olması mümkün mü öyle bir yaşantıda?
Hayır.
Değil. Şimdi bu bunun gibi bir sürü örnek vardı. Hem tabii dedemin yaşantısından da biliyorum. E, bu teyzeden gördüğüm de benim tabiata resim sergisine gidiyor gibi gitmememiz gerekiyor. E, hani şimdi yabancı isimlerle hiking, trekking, camping falan koyduk ya hep gittiğimiz yerlere.
Evet.
Dedelerimize sorsak öyle bir şey yok.
Evet.
Atla bir işi vardır, ya bir haber götürür bir yere, ya evet arıya gitmiştir, hayvanı otarmaya gitmiştir, bitki toplamaya, mantar toplamaya, otacıdır ilaç yapmak için bitki, mantar getirmeye gitmiştir.
Bal arıyordur, bir şey arıyordur. Evet.
Böcekleri kontrol ediyordur bilmem neyi. Onların tabiatla gözlemleri de çok güzeldir. İnsana masal gibi gelir.
Rodop Dağları'nda orada iftar Ramazan nasıl yaşanıyor diye çekim için gittiğimizde dediler ki iftara daha çok var, sofrayı burada camide kuracağız, çekiminizi yaparsanız bizim bir işimiz var, bize müsaade edin dedi. Köylüler, bir dağ köyü.
Ne, nereye gideceksiniz dedim. Ya dedi bizim arı takipçisi arı takip etmiş. Şeyi bulmuş dedi. Oğul nerede yapmışlar bulmuşlar.
Ha, vay.
Deli bal çıkarıp geleceğiz deyince hmm. yahu dedik biz de gelelim.
Ne güzel fırsat.
Bir süre tra- traktörlerle sonra beygirler üzerinde Rodop Dağları'nın tepesine çıktık ve bütün arıların böyle yıllanmış bir ağacın kovuğuna içeriye girdiğini gördük. Hmm. Onu açtılar, kestiler. Altı tane petek abi, her biri bu kadar bu kadardı.
Ayıdan önce bulmuşsunuz onları. <laughs>
<laughs> Belki de takip ediyorum diyen ayıyı takip etti, onu da bile.
Belki de. Doğru.
<laughs> Neyse onları aldık, adam şey dedi, biz böyle hadi bunu yiyelim iftardan sonra. Dedi çocuklar bunu böyle hadi yiyelim diye bir durum yok. Bu böyle kaşıkla kışın, kış için saklanır. Derde deva kara kış hastalıklarına kullanırız.
E, Karakovan balı.
Böyle ekmeğe sürelim falan olmaz dedi yani, bunda çarpar dedi. Hakikaten ne kadar güzel ve o zaman inanılmaz yürümüştük. Öyle hiking, trekking yalan dolan yani.
Bir de tabiatta yürüdüğünüz zaman anlamıyorsunuz yorulduğunuzu. Ta ki böyle yastığa, o yün güzel yastığa kafanızı koyup uyku haline girdiğine girene kadar.
Evet, evet. Eyvallah. Allah razı olsun diyoruz. Serdar abi, şimdi siz diyorsunuz ki doğa, biz sizi bizim baygın baygın izliyoruz televizyon karşısında. Oradan işte bir kap oyuyorsunuz, o tereyağını alıyorsunuz, bir yumurta pişiriyorsunuz. O kadar çok yorum okudum ki bir tanesi üzümlü somon yemeden bu dünyadan göçmeyeceğim, kara üzümlü somon demiş. Ben izlemedim tabii, yorumlardan biliyorum. Şimdi diyorsunuz ki oralara gezmeye gitmemek lazım. Oralarda var olmak, işimizi oraya taşımak, hayatı oraya taşımak lazım diyorsunuz. Evet, çok güzel. Teorik olarak biz bunu çok doğru anlıyoruz ve takdir ediyoruz ama adam ne bileyim belediyede memur, muhasebeci abi, aldığı para belli. Eşi öğretmen memur, iki çocuğu okula gidiyor. Yani sıradan hayat süren için bizler, e, bizim gibi insanlar için bu nasıl mümkün olabilir? Biz ne, nereye gidelim abi şimdi? Yani doğada yaşamak bu çok güzel ama çok uygulanabilir gibi gelmiyor bize.
Onun model...
Yoksa öyle yönü var da uygulanabilir bir şey de biz mi bilmiyoruz?
Tamam, o zaman şöyle diyeyim sana.
He.
Ee, biz bin dokuz yüz yetmişlerin başına kadar ne kadar kırsalda yaşıyorduk, ne kadarımız kırsalda yaşıyordu?
Çoğunluğumuz kırsalda yaşıyor.
Demek ki binlerce yıl yaşadıysak oraya dönmek daha kolay. Şehir yaşantısına şu an çok uyum sağlamış hiçbir insan topluluğu. Bakın yakın zamanda Finlandiya'daydım.
Evet.
Finlandiya'yı bize nasıl anlatırlar? Gölleriyle, ormanlarıyla, doğal güzellikleriyle, nüfusu az, coğrafyası geniş, güzel bir yer.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet efendim.
Benim gözümde farklı bir şeydi orası.
Nasıldı?
Ee, okullarını da örnek veririz hep. Ya Finlandiya'da doğayla iç içe yaşayabileceğiniz bir okul sistemi var. Doğru, güzel. Fakat oranın ormanı da bana göre hadım edilmiş, kısırlaştırılmış ağaçlarla dolu.
En fazla yirmi beş yaşında ağaç gördüm.
Nasıl yani? Anlamadım.
Bütün boylamını geçtim baştan başa.
Ha.
En fazla yirmi beş yıllık ağaç gördüm. Hepsi kesiliyor. Ve yerine yenileri dikiliyor. Yenileri palazlanıyor bir şekilde çıkıyor. Hepsi sanayide kullanılıyor. Bir yerin orman olabilmesi için yüzlerce yılın geçmesi lazım. Üzerindeki canlıların orada peydahlanabilmesi için yüzlerce yılın geçmesi lazım. Biz bizim ülkede de bir sürü şeye kızıyoruz ama bilmiyoruz herhalde, farkında değiliz. Bizim yüzde doksan yedi ormanlık alanlarımızın yüzde doksan yedisi doğal orman. Ben bunu gezip gördüğüm için söylüyorum. Hani istatistiklere bakmıyorum.
Ne kadar büyük bir servet bir de.
yüzde doksan yedi muazzam bir servet bu. Az önce konuştuk ya, seferberlik her durumda yapılmalı. İlla savaş durumunda değil.
Ya.
Biz Çanakkale'de seferberlik ruhunda, Anadolu'da güzel bir kültür vardı, İslam kültürü vardı biliyorsunuz.
Evet.
Türkülerimizde bile israf etmeyinle ilgili çok güzel anlatımlar, betimlemeler o halkın yaşadığı yöreye göre uyarlanmıştı.
Evet.
Mesela bizim Şarkışla yöresinin Gel ha gönül havalanma diye bir türküsü vardır.
Evet.
Engin ol gönül, engin ol. Engin olmayı birçok anlamda kullanmıştır. Dünya malına güvenme gönül, engin ol.
Tamah etme.
Engin ol gönül, engin ol der. Üç beş arşın bezimiz var. Tüm bedesten bizim olsa neye yarar? Bunu söyleyen bizim insanımız değil mi?
Evet.
Bunu kim söylüyor? Şu an şehirde yaşayan insan söyleyemez böyle bir şey. Bedestenin ne olduğunu da bilmez. Bunu kırsalda yaşayan, kırsal kültürünü de içine özümsemiş, tabiat insan ilişkisini de güzelce özümsemiş, yaradanla insan ilişkisini içine güzel serpiştirmiş ataların söylemleri bunlar. Bunların yeniden söylenmesi için devletin birincil görevi bence, bizim, hepimizin görevi, insanların yeniden doğayla buluşacağı bir kırsal yaşantıyı kurmak.
Evet.
Uçağa çıkın, uçağın tepesinden bakın aşağıya geceleri. Bütün şehirler ışık ama kırsal boş.
Boş.
Her taraf boş. Bu insanlar güzel palazlanabilir orada. Güzel bir modelle yaşayabiliriz. Zor değil ki. Biz orada yaşarsak koruruz.
Ama bunun artık yani devlet politikası halinde ciddiyetle yapılması lazım bu işin yani.
Tabii ki. Tabii ki. Sanayi de olur orada.
Hakikaten böyle gündemimize alacağız. Hani az önce a, yayından önce konuştuk. Üç harfli bir araba markasının nasıl ortamlarda üretildiğini e, Almanya'da ve hakikaten Bavyera dediğimiz yer ne kadar, evet.
Evet. E, kırsalda yaşayan adam yaptı onu.
Evet.
Tabiatını da korumuş. Sen orada yaşarsan.
Ormanın içinde adam üst düzey teknoloji üretiyordu yani.
Evet. Sen de yapabilirsin. Evinde bile üretebilirsin.
Evet.
Bunu üretecek bir model yapılabilir. Benim aklımda güzel şeyler var inşallah.
Evet.
Yani Allah ömür verir de yeterse e, devlet için çalışmaya hazırım her zaman.
Eyvallah.
Yani içim o kadar acıyor ki bazen. Şehirde gezdiğim vakit bir ayı görüyorum, dolunay. Diyorum ki benim burada değil. Benim orada olmam lazım. Yani tabiatın içinde sessiz bir yerde olmam lazım. Ee, bir yıldızlı havayı görüyorum, ay yok. O gün de diyorum ki ben burada boşa zaman geçiriyorum. Benim orada olmam lazım.
Allah Allah.
İçime neler yüklendiğini size tam anlatamam, ifade edemem. İnsana enerji veriyor.
İnsan imanı da inkişaf eder öyle durumda ya.
Ya insanın yaradanla bağ kopuyor şehirde.
Tabiat öyle. Değil mi ya?
Gerçeği orada.
Bakın çok kilit bir şey söylediniz.
Tabii.
Bir daha söyler misin?
Senin kendi ürettiğinle baş başasın burada.
İnsanın yaradanla bağı kopuyor şehirde diyor ya.
Ya, evet.
Evet.
E, ya, şeye inanmıyoruz değil mi? Uzaylının var olduğunu söylüyoruz, göremiyoruz. Adam diyor ki yaradan da yok diyor. Onu da göremiyoruz. <laughs> Yani düşünün, böyle söyleyen insanlar var ama tabiatın içinde yaşıyorsa efendim?
Haşa sümme haşa. Evet. Aklı gözüne inmiş biçareler diyoruz biz onlara. Aklı gözüne inmiş bir biçareler yani.
Evet.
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 Yani o dışarıda, doğada, tabiatın içinde gördüklerimi, e, onun varlığıyla ilgili gördüklerimi öyle güzel anlatmak isterim ki burada yetmez, konu yetmez.
Eyvallah. Aslında keşke çok. Son bir buçuk dakikamız kalmış abi. Şunu size vereyim. Biz ağaçtan oymadık ama e, varını veren utanmamış kavli topraktan <laughs> oyduk.
Topraktan oymuşsunuz yine. <laughs> Teşekkür ederiz.
Efendim buyursunlar.
Sağ olun.
E, eşiniz hanımefendiyle inşallah ağız tadıyla, iyilikle, güzellikle.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım
Hatıra olarak inşallah saklayacağız.
Teşekkür ederim.
afiyet şifa olsun. Şimdi aslında var ya, samimi söylüyorum, bana sorsanız deseniz ki konuşacağınızın yüzde kaçını konuştunuz? Vallahi yüzde on beşini ancak konuştuk. Siz de öyledir değil mi?
Konuşamadık. Evet, evet.
Benim dağarcıkta bir sürü şey vardı ama işlenemedik onu.
Orada neler neler getirmiştiniz. Evet, balaban vardı, kaval vardı. Hiçbirini yapamadık.
Olsun.
Yine inşallah alalım size abi ya.
İnşallah.